Tabii ki buraya da uğramalıydım. Uğramadan olmazdı. Giriş katında komple ürünlerle kaplamışlar. Hemen yastıklar, mastıklar. Amerikan rüyasını pazarlamayı gerçekten çok iyi yansıtıyorlar. Bu tarafta tam girişte New York zaten alakalı dünya kadar ürünler var. Ürün fiyatlarına da çok baktım ama çok böyle 26.99 dolar civarı. Böyle genç güzel paketli drajeler var. Bunların fiyatları ne kadarmış? Çok göremedim. Dediğim gibi giriş kat komple ürünlerle dolu. Muhtemelen burada da çok güzel ürünler var, gene görüyorsunuz. Çocukları cezbedecek. Bir çok güzel montlar ve drajelerle tişörtleri beraber kombinlemişler. Renk, renk hikayesi. Hep renk hikayesi dolu her tarafı. Griler, kırmızılar, sarılar, yeşiller. Bu kat komple ürünlerle şu giriş masası. Ama bir tarafta girişi var. Şimdi yukarıya çıkıyorum. O morlu hikayeyi de göstereyim. Buraya merdivenle çıkıyorum. Mağaza gerçekten çok şık gözüküyor. Her drajenin altında hikaye yaratmak gibi olmuş. Gerçekten çok beğendim. Yani asıl ürünlerinin dışında ürün satmak bu olsa gerek. Ve üst kata çıktık. Ve en çok beklenen yere geliyoruz. Buradan meşhur drajeleri alabiliyorsunuz. Şu an kampanya yapmışlar, 99 dolar. Renk dünyası. Devam ediyor, devam ediyor. Sabah saatleri olduğu için çok yoğun değil. Bayağı bildiğimiz görsel mağazacı gibi renk geçişleri, renk tonları var. Gayet başarılı. Burası bambaşka bir alan. Burayı özellikle göstermek istedim. Evet. Videoyu kapatmak zorundayım. <laughs> Birisi geliyor. Okey, kapatıyorum. Çekmememi istiyorlar. İçerisi çok kalabalık diye.